I think the girls with their nails done now.
Evet, selam arkadaşlar. 13 Haziran 2025 Global Lab yama notlarına hoş geldiniz. Bu hafta Global Lab gayet güzel. Geçen haftalardaki kadar, en azından geçen hafta değil de 2, 3, 4, 5 hafta öncekiler kadar yoğun olmasa da zaten şölenin yaklaşmasıyla biraz daha içeriklerin sakinleşmesi çok şaşırtıcı bir şey diye her şölen geldiğinde aynı şey olduğu için çok da şaşırtmamız gerek ama geçen haftaya göre gene daha iyi bir yama notları, daha yoğun bir yama günü diyebilirim. Umarım beğenirsiniz. Sabah Işığı Diyarı. Bölüm 8, 9, 10 Gumiho boss arkadaşlar. Biliyorsunuz Calamity 8, 9, 10 bosslar eklenmeye başladı yavaş yavaş. Şangun vardı, domuz gelmişti. Şimdi de Gumiho eklendi. Yeni bir Calamity 10 boss'u Gumiho, Black Shrine Donkai Solo Boss Subjugation'a geldi. Sangun ve Golden Pig King gibi Calamity 10 boss'larını yendiyseniz hazır olun. Gumiho daha da zorlu. Bu artan zorluğa uyum sağlamak için bu boss'tan kazanabileceğiniz ödüllerin de bazıları yükseltildi. Becerilerinize ve ekipmanınıza güvenen maceracısınız. Haftalık boss blitz denemelerinizi Black Shrine Gumiho'daki mücadele etmek için kullanmayı düşünün çünkü çabanıza değebilir vesaire vesaire. Mücadeleye yükselip Donkai Hayaleti insanlığa karşı derin bir kin besleyen intikamcı Gumiho'dan savunmanızı görmek için sabırsızlanıyoruz. Tabii ki official sunucuda test edeceksiniz. Globalde test edebilen bir şey değil. 345 AP, 330, pardon, 355 ve 355 AP şekilde arkadaşlar şeylerini belirlemişler. 8, 9, 10 zorluklarını. Diğer bosslarla tamamen aynı mantıklı olduğu için yok işte ne o? Ruh buff'ı etkilemeyecek işte haftada şu kadar kes kese aynı mantık olduğu için onların hepsini geçiyorum. Ödülleri merak edenler de şöyle kısaca okuyabilir arkadaşlar. Bunları da gene tek tek okumaya artık gerek yok yani. Çünkü diğer bosslarla aynı ödüller, sadece miktarları vesaire daha fazla, o kadar. <clears throat> Böyle ve böyle. Kara Tapınak Donkai'de kişisel alan Gumiho'yu alt ederken çıkan kurtarma boncuklarının bazı yerleri de değiştirmiş. Eklemeler, düzeltme, karakterler, sınıf değişiklikleri değişikliklerinde sadece Woosa var arkadaşlar. Kang Dongki tekniği kullanırken karakter öldüğünde ölen maceracının aldığı hasarın nehrin gücüne emilmesi olayı düzeltildi. Peki. İçerikler. Şimdi geldi asıl Global Lab'in kendisi. Üst kısım biraz daha hazırlık gibi düşünün. Kara Ruh, takas yoluyla takas edilen enerji yakma güçlendirmesi ilişki. Sanırım Türkçesi enerji patlamasıydı arkadaşlar. Bu değiştirildi. 100 enerji tüketildiğinde eskiden 60 dakikaydı, artık 180 dakikalık 3 saatlik bir buff veriyor. Mevcut enerjinin 50'sini tüketerek elde edilen güçlendirme kaldırıldı. Kimse zaten kullanmıyordu. Arttırılmış savaş deneyimi kazanım ve arttırılmış beceri deneyimi kazanım için buff değerleri arttırıldı. %20 idi eskiden Combat XP, şimdi %50 oldu. Skill XP de %8'di, bu da %30 oldu.
Hem savaş deneyimi kazanım artış güçlendirmesi hem de beceri deneyimi kazanımı artış güçlendirmesi aynı anda alabilmek için de geliştirdi. Mevcut güçlendirme örneği 100 enerji tüketiminde %20 arttırmış savaş deneyimi veya 8 arttırmış beceri deneyimi kazanıyordunuz. Değişim güçlendirme örneğinde 100 enerji tüketiminde %50 arttırmış savaş deneyimi ve %30 artmış beceri deneyimi kazanıyorsunuz. Bir de bu bayağıdır istenen bir şeydi. Bu da iyi olmuş. Yaşam deneyimi miktarını arttıran da buff eklendi arkadaşlar. 100 enerji tüketiyor. %20 life XP veriyor. 180 dakika gene bilginize. İyi olmuş. Birleşmesi, şey life versiyon gelmesi iyi. İstenen bir şeydi. Büyüme bileti dediği gelişim pasosu. Hedefler arasında yer alan, pardon, Progression Pass şu. Belki çoğunuz unutmuşsunuzdur ama şu. Şundan kastediyor. Gerçi Türkçesi galiba harbiden gelişim pasosu. Neyse. Yer alan Kara Ruh Aura yakma görevinin amacı açıklaması değişen aura tüketimine uyacak şekilde değiştirildi. Karakterlerin seviye 15-60 arasında savaş şöhretine dayalı zorlu görevlerden Y'de alabilecekleri daha hızlı büyüme için 1.6 ödül güçlendirmesi iyileştirildi arkadaşlar. Önceden mesela 20'lik savaş deneyimi veya beceri 20 alıyoruz, artık 30 oldu. İşte 40-20 iken 50-30 oldu. 60-20 iken 70-30 oldu. 80-30 iken 150 oldu. 130 iken 150 50 oldu. 100 ve 30 iken 200 ve 500, pardon 100, 200 ve 50'ye yükseltildi. Savaş şöhreti seviyenize göre. Şuradaki savaş bölümü bu arada kastetti şu arkadaşlar, ona göre. Gördüğünüz üzere 15 işte falan filan böyle. Çoğunuz zaten büyük ihtimal 1500 üstüsünüzdür. Çünkü zaten 62 pardon 61 level ve üstü karakteriniz varsa birkaç tane bayağı hızlı oluyorsunuz. Çünkü quintuple saymaya başlıyor. Açıklaması yazıyor zaten üstüne. Şuradaki çeviri bir tık zor olmuş. İngilizceyi şöyle diyeyim. Merkez pazarda eşya ticareti yaparken aynı anda ticaret yapılabilecek eşya miktarı için belli bir miktarın olmasının sebebi daha fazla maceracının ticarete katılımını sağlamaktır. Ve bir anda çat diye piyasayı yok etmesin, biraz zaman alsın, uğraşsın diye insanlar istiyorsa. İşlem başı ticaret edilebilir miktarı arttırılsa bile çok sayıda maceracının hala ticaret yapabileceği belli eşyalar için ayarlar ayarlandı arkadaşlar. Güzel olmuş bu arada, ben çoğunu mantıklı buldum. Karataş. Bu tabloyu baştan anlatacağım. Sonra hepsine tek tek göstermeyeceğim. Çünkü hepsinde aynı formatta arkadaşlar şey yapıyor. Bir dakika. Heh. Şöyle gösteriyorsa yani bunu en başta okuyacağım. Tek tek okumayacağım. Hani videoyu durdurup kendiniz bakabilirsiniz. Sadece bu en temel şey olduğu için, Karataş'tan başladığı için bunu okuyacağım. Şu an satışa sunulan ürün sayısı kaydı. Şu anda mevcutta maksimum 5000 satabiliyorsunuz. Artık 10.000 olacak. Satın almak istiyorsanız da şu an 500-500 alabiliyorken artık 1000-1000 alabileceksiniz. Merkez pazarda 10.000 veya daha fazla karataş biriktiğinde de tek seferde 5000 alınabilecek şekilde değişiyor. Onun için bu değişim aşçılık ürünlerine de geliyor. Tek seferde satın alma talep edebileceğiniz yemek malzemesi sayısı 500'den 1000'e çıkarılıyor. Satışa sunulacak eşya sayısı ise eskisi gibi aynı 10.000 kalıyor. Aşağıda listelen pişirme malzemesi sayısı 10.000'den fazlaysa artık tek seferde 5000 liraya satın alınabilir oldu. Şunların hepsinin listesi böyle, bilginize.
Külçe eşyaları arkadaşlar. Aşağıdaki ürünler tek seferde satın alabilmeniz için talep edebileceğiniz miktar 500'den 1000'e çıkarıldı. Satışa sunabilecek eşya sayısı ise eskisi gibi aynı 10.000. Aşağıdaki ürünlerde 10.000'den fazla biriktiyse tek seferde 5.000 5.000 alabiliyorsunuz. Kan ürünlerinde arkadaşlar aşağıdaki ürünlerde tek seferde satın alabilmeniz için talep edebileceğiniz miktar 500'den 1000'e çıkarıldı. Satışa sunacak sayısı ise eskisi yani 10.000 yani. Yağ ürünleri arkadaşlar aynı anda satışa sunabileceğiniz ürün sayısı 2000'den 10.000'e çıkarıldı. Tek seferde satın alma talebiyle bulabileceğiniz ürün sayısı 200'den 1000'e çıkarıldı. Cevher bir kademe işlenmiş cevherlerin şeysi. Aynı anda satışa sunabileceğiniz ürün sayısı 2000'den 10.000'e çıktı. Tek seferde satın alma talebi de bulunabileceğiniz ürün sayısı 100'den 1000'e çıktı. Aşağıdaki ürünlerden 6000'den fazla varsa artık tek seferde 3000 adet satın alabileceksiniz. Bir kademe eritilmiş cevherler arkadaşlar. Aşağıdaki ürünler tek seferde satın almak için talep edebileceğiniz adet 1000'den 2000'e çıkarıldı. Kontrplaklar. Aynı anda sunabileceğiniz ürün sayısı 10.000'den 20.000'e çıkarıldı. Aşağıdaki ürünler tek seferde satın almak için talep ettiğinizde adet 500'den 2000'e çıkarıldı. Aşağıdaki listenin ürünlerin sayısı 10.000'den fazlaysa artık tek seferde 5000 adet alabiliyorsunuz. Kontrplak'ın bir üst seviyesinde arkadaşlar Master Kontrplak. Tek seferde satın alma talebinde bulabileceğiniz ürün sayısı 100'den 500'e çıkarıldı. Ve tahta, bu direkt odundan bir sonraki seviye. Aşağıdaki ürünün tek seferde satın almak için talep edebileceğiniz adet 1000'den 2000'e çıkarıldı. Ve son olarak arkadaşlar bunları da tek tek okumayacağım. Tabloyu zaten en başta yukarıda anlattım. Sadece eşyaları söyleyeceğim. Garmot pulu, metal çözücü, hafıza parçası, yumurta, mühürlü sihirli büyü kristali, karataş, keskin siyah kristal parçası, süt, doğanın meyvesi, doğanın izleri ve kafas taşında arkadaşlar değişimler yaşandı. Entegre borsa yani merkez pazardaki alınıp satılabilen bazı ürünlerin miktarındaki değişikliklerin istikrarlı bir şekilde uygulanabilmesi için 18 Haziran Çarşamba diyor ama bizim için yani dünyadaki her sunucu için 19 Haziran Perşembe günü yapılacak düzenli bakım sırasında merkez pazar satışı arkadaşlar bu ilgili ürünlerin hepsi sıfırlanacak, iptal edilecek ona göre. Aşağıdaki eşyaların açıklamında ruh kalıntılarının değişimiyle ilgili bilgi eklendi. Avlanma doldurmuş mobilyaları ve Narcion nefesi ve Oman nefesi gördüğü üzere. Canavarlar. Tunkuta bölgesinde umutsuzluğun yükselen kıvılcım ile ödüllendirici haftalık bir görev eklendi. Güzel olmuş bu arada. Artık bu haftalık görevi yaparak direkt 10 tane şey alabiliyorsunuz. Köz mü, kor mu neydi Türkçesi hatırlamıyorum. Alabiliyorsunuz arkadaşlar Tunkuta'dan. 500 tur öldürerek yapıyorsunuz bunda. Tunkuta bölgesindeki canavarları yenerek elde edilen umutsuzluğun yükselen alevini edinme olasılığı da %18 oranında arttırıldı arkadaşlar. Şu turoların hepsini. Yeşim Yeşim Yıldız Ormanı'nda da aynı olay geldi arkadaşlar. Haftalık görev eklendi. 500 tane Okshins'i öldürdüğünüzde yükselen donun kıvılcımı dedi. İşte o kordan 10 tane alabiliyorsunuz. Mantıklı bir değişim. Yani sadece ve sadece görevle alsanız bile 10 haftada alabiliyorsunuz alevinizi. Ki zaten bu 10 tane kıvılcım görevini yaparken de illa birkaç tane alırsınız. Artık bayağı hızlandı yani kor elde edimi. Yeşim Yıldız Ormanı'ndaki aşağıdaki canavar yerine elde edilen yükselen donun külleri edinme olasılığı %34 oranında arttırıldı. Gördüğünüz gibi tüm Okshinsinler. ERT boşluğundaki arkadaşlar değişim geldi ama bu eski ERT, normal ERT yani şey değil bu. Neydi? Limbo alarak girilen değil. ERT'nin kutusundan arkadaşlar don kıvılcımı 1'den 3'e çıkartıldı. Yılların yeşim taşı da 3 ila 5'te artık 6 ila 10 arası alıyorsunuz. Hazine sandığı da yükselen don kılıcı 1, 2 idi, 1, 3'e çıktı. Satın alma olasılığı eskisine göre 2 katına çıktı. Yani elde edinme olasılığı, yanlış söyledim. Yılların yeşim taşı da 1'den 3'e çıktı. Aynı şekilde düşme olasılığı 2 katı arttı. Bu eski ERT, unutmayın, tekrar ediyorum. Bu kış diyarında grind atarken çıkan ERT giriş pası nişanıyla girilen yer. Arka plan NPC ses. Bazı NPC'nin konumları değişti. Calpheon'un Görkem şehrindeki önemli NPC'nin tanışmayı kolaylaştırmak için gezici simyacı Dalishain ve eski yöneticisi Lajin'in konumları daha rahat erişecek şekilde değişti. Mantıklı olmuş çünkü burada Dalishain'i bulmak için eskiden şuraya gidiyordunuz. İşte şu eski NPC'ni bulmak için de şuralarda denk geliyor. Şuralarda bir yere gidiyor. Kordon falan almak için. Daha mantıklı yerlere taşındığı için artık daha rahat elde edebilirsin. Dalishain'in de direkt Liana'nın yanına gelmesi çok mantıklı zaten. Avlanma alanı bilgi arayüzüne Altın Domuz Mağarası ve Şanslı Domuz Mağarası'nın yerini gösterirken sizi NPC Musik'e yönlendirecek şekilde değiştirildi. Kullanıcı arayüzü, sunucu seçim ekranı sezon sunucusu açıklamasına ifadeler güncel ayarları yansıtacak şekilde güncellendi. Büyümenin mümkün olabileceği maksimum seviyenin üst sınırına ilişkin bilgi eklendi. Yaşam deneyim puanlarının arttırılmasına ilişkin bilgiler kaldırıldı. Sistem. Denizcilik itibarınız yani denizcilik karma sıfırın altında olduğunda ve korsan olduğunuzda artık geminizi tamir edemez veya aşağıdaki NPC'ye ikmal yapamazsınız. Biliyorsunuz bu olay ilk geldiğinde eski bölgede yani ana kıtadaki tüm NPC'lere bunu eklemişlerdi Korsa Adası hariç. Şimdi yeni ışık diyarındaki NPC'lere de aynı kısıtlamalar geldi ve Kamasya Kalesi, Odilita Kalesi gibi anormal nadir gidilen yerlerde eklendi. Yani korsanlara güven yok <laughs> diyorlar özetle böyle. Şu bildiriyi en son okuyayım. Düzeltme değiş. Gerçi yok ya, okuyayım şimdi. Test dosyalarının değiştirmesi nedeniyle artık artan güncelleme kapasitesine ilişkin bilgi var arkadaşlar. Dur, şurada okuyayım. Oyun içi ses kararlılığını arttırmak için önümüzdeki 2 hafta için ses dosyaları değiştirilecek. 19 Haziran Perşembe ve 26 Haziran Perşembe bakımı sırasında arkadaşlar bilginize. Yama normalden biraz daha boyut olacak ama ses dosyalarının daha kararlı olması ve büyük ihtimal daha optimize olması sağlanacak. O yüzden mantıklı bir karar ama o haftaki bakımda yamanın ekstra büyük olacağını unutmayın. Çünkü ses dosyalarını sıfırdan üzerine yazacaklar ona göre.
Düzeltmeler, değişiklikler. Şiple Ormanı'nda bulunan ahır bekçisi Yongmo'nun simgesi dünya haritası M'de normal şekilde görüntülenecek şekilde değiştirildi. Atın koşu becerisinin açıklamasındaki giriş tuşu W Shift'ten Shift'e değiştirildi. Oradaki Orva satış pardon savaş sırasında Orze savaş herhalde bu. Bazı durumlarda kara istilacının düzgün şekilde tespit edilemediği sorun düzeltildi. Bazı maceracının önceki sezon sonu puanlarıyla uyuşmayan Solara arenası armalarının dayalı kareler verilmesi sorunu düzeltildi. Çerçeveden kastediyor herhalde. Kırmızı Savaş alanı başkent Valencia'da yani RBF maçın zaman sınırı dolmadan sona ermesi ancak hedef skora daha önce ulaşılması durumunda ceza uygulanmama sorunu düzeltildi. Non-Wait var. Yunur'un dönüşü görevi tamamladığınızda ekranın üst kısmındaki tamamlama mesajının görüntülenme sorunu düzeltildi. Eski menüde kullanılmayan menülerin ikonlarının görünmesi sorunu giderildi. Uzun süredir aktif olmayan bir karakterde üsse enerji yatırıldığında garip metinlerin görüntülenmesi sorunu düzeltildi. Ker'in cömert elleri becerisi kullanıldı. Black Desert'ın istemcisinin belli durumlarda sonlanması sorunu düzeltildi. Bir kıtanın içindeki bir göl veya nehir bir okyanus girmek gitmek yerine kara hedefine doğru bulmanın garip bir şekilde çalışmasına neden sorun düzeltildi. Menü NSC Royal Workshop menüsünde Yuksho Street Warehouse açtığınızda Royal Workshop kullanıcı arayüzü kapatıldığında Yuksho Street Warehouse kullanıcı arayüzü de kapanacak. Kullanılabilir beceriler donanmışken bekleme süresinde olsa bile aşağıdaki eşyaların başka bir karaktere aktarılabilme sorunu düzeltildi. Asadal kolye, Asadal kemer ve Tabek kemer. Patrigio'nun gizli dükkanında fiyatı sıfır ile bitmeyen bir ürün satın aldığınızda gümüşün son hanesinin düşürülmemesi sorunu düzeltildi. Tabi ülkesi Seul'den Magnus'a girdikten sonra uçurum gemisi üzerinde Seul'e geri dönerken gümüşün düşürülmesine neden sorun düzeltildi. İnci dükkanında F3 bir öğenin 15 veya daha fazla bileşeni olduğunda bileşen bilgilerinin garip bir şekilde görüntülenme sorunu düzeltildi. Dünya haritası M'de bir kasaba seçtikten sonra otomatik depo düzenlendiğinde özelliğini işaretliyken belli eylemler gerçekleştiğinde depo içindeki eşyaların doğal olmayan şekilde görünmesi sorunu düzeltildi. Gamepad modu bir kaleye yatırım yaparken belli durumlarda hata mesajının görüntülenmesinden sorun düzeltildi. Evet arkadaşlar, bugünkü yama notları bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Video like atmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanala abone olmayı, 2,5 TL'den başlayan fiyatlarla member olup destekleyebilirsiniz ve bedava desteklemek isterseniz adblock'unuzu kapatarak ya da kanalı izlemek destekleyebileceğinizi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.